Ay maşallah, ay maşallah.
Şuna da, şuna dolma. Şuradan çık.
Ay karaya mı aldın? Ne tarafa alacağım?
Sen şuraya çık.
Oo maşallah maşallah.
Kenara gel. Kenara gel. Alacağım ben onu. Sen.
Abi çok diretiyor ya.
Bayağı büyük ya. Nerede?
Bak.
Yok yok orada orada.
Şurada. Ne
Tayfalar. Bakın şimdi balık böyle tutulur.
<laughs> Ses de çıkıyor mu? <laughs>
Mücadeleyi görüyorsunuz.
Yorma ya, çek gelsin ya.
Çekemiyorum. Çünkü yormam lazım.
Şeyi koparırsa kurtarabilir ya. Abi şey yok mu kepçe mepçe ya? En yakın taraftan kepçe almak lazım.
Beni de çeker misin?
Dur Mehmet, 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 Mehmet abi orada sallasın dursun.
Beni de çeker misin?
Seni de çekeyim dur ya.
Emre'cim beni de çek. Değerli arkadaşlar, Karaman'dayız. Doğal alabalık yakalıyoruz.
Somon olmuş bu.
Bu direkt somon ya.
İki kilo var.
Var var maşallah.
Nereye gitti?
Abi öbür şeyde biz kaşık takalım. <laughs> Abi sen şuraya gireyim ya.
Ya bir dakika.
Kayıt bitecek şimdi hadi.
Balık yiyoruz. Kaçarsa da kaçsın, ne yapalım? Nasıl şeymiş bu?
Ya niye kaçmış yakalamışken?
Ya çok diretti ama bu yırtma ihtimali var ağzına.
Bu iyi diretti ya. İyi diretti, yırttırmamamız lazım. Yavuz gel. Geç kenara abi. Poşetin olduğu yere. Hiç ipe dokunma.
Hı.
İpe dokunma hiç.
Sen yanaştır abi bana.
Bu canavar ya bu.
Ben yanaştırdım. Bak sırtına geldi. Hemen alıver. Hemen alıver. Hemen alıver. E Yavuz, Yavuz al onu, al onu Yavuz. Al Yavuz.
Çıktı mı?
Çıktı çıktı Yavuz, iyi tut.
Tutuyorum. Sen sana.
Solungaçlarından tut, dur.
He?
Tut şunu, tut şunu. Solungaçlarından. <laughs> Heh. Elini tut. Çek elini.
Kurban mı kesiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Tutamadım ki. Tuttu mu seni?
Bırak.
Maşallah maşallah.
Göster göster, bir poz ver, bir poz ver.
<laughs>
Maşallah. <laughs>
Yavuz ben sana dedim bak.
O neymiş ya?
İpe dokunmayacaksın. İpe dokunursan fırttırır.
Dokunma dedim ki ipe.
Kırdın mı boynunu?
Yok, kırmadım da.
Bir daha sallayalım mı?
Ha?
Bir daha sallayalım, burası bereketliymiş.
Olta nerede?
Abi kafayı taşlayacak mı?
Hiç sallama, hiç sallama.
Neyi?
Hah.
Ya Mehmet abi çağırak ya. Çay çay doldur.
Ona